Sustum, kelimelerimde pas tuttu. Derdimi dinleyecek bir omuz yok, gece dondu. Ben gölgeme sarıldım, sen başka hayallere dönüp bakarsın bir gün o kırık duvar resimlere. Yazdığım defter küle döndü ellerimde. Gözlerim yol bekler, sen kayıp hecelerde. Zaman akıyor, kalbimde paslı kilit. Çözemezsin bu şifreyi, şifre kendi içimde gizli. Hayallerim yarım, şehrin duvarlarında yankı. Geceler uzun, kafam dumanlı, sabahım yok artık. Birkaç satır şiir, bir sigara izmariti. Bir gün anlarsın, içimde ne çok kayıp gitti. Zamanı gelince anlarsın, kimi kırdın, kimi yarım bıraktın. Bir gün gelir susarsın, aynaya bakınca beni ararsın. Zaman gelince anlarsın. Bir şarkıda saklı kalan nefesim, adını andıkça ağrır beynim. Söyle kim kazanır bu oyunda? Ben mi, yoksa kalbinin boşluğunda? Sonsuz gece, tek dostum yıldızlar, Bana dert anlatır, bana sır fısıldar. Kaç kere düştüm, kaç kere sustum. Sen şimdi gülersin, ben dibe vurmuşum. Bak sokak lambaları bile ağlar, Benimle aynı dertten, aynı kafadan. Bir gün gelir kapımı çalarsın, O gün çok geç, ben kendi içimde kaybolmuşum. Zamanı gelince anlarsın, kimi kırdın, kimi yarım bıraktın. Bir gün gelir susarsın, aynaya bakınca beni ararsın. Zaman gelince anlarsın. Kırık aynalar gibi gözlerim kanar. Bir yanım sana koşar, öbür yanım donar. Kalbim soğuk, sokağım ıssız, sen anlarsın ama o gün çok yalnız. Hayat bir film, sen figüran rollerinde, ben ana karakter içimde bin sahnede. Aşkı tattık zehir gibi dilimde, kurtuluş yok, kaybolduk derinlerde. Yarınım yok, umut dolu sandığım, benim gecemde yankılanır yalnızlığım. Bir gün dönersin ama ben dönmem sana. Zamanı gelince anlarsın, ben çoktan duman. Zamanı gelince anlarsın, kimi kırdın, kimi yarım bıraktın. Bir gün gelir susarsın, aynaya bakınca beni ararsın. Zaman gelince anlarsın.